Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım iyisinizdir. Umarım ki pozitif günlerde e, yaşamaya <laughs> çalışıyorsunuzdur arkadaşlar. Pozitif olaylar sizlerle birlikte olsun inşallah. Kötü ve çirkin olaylar da evrene iade edilsin. E, bugün sizlere DURUGÖRÜ su falı bakacağım. E, on gün içerisinde başınıza gelebilecek olan olaylar nelerdir? E, güzel olaylara da bakacağım, çirkin olaylara da bakacağım sevgili dostlarım. E, çok güzel bir şekilde yoğunlaştım sizler için. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. E, WhatsApp üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek gerçekten çok basit. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün e, altında da bir link bıraktım. WhatsApp linkimdir. Tıklarsanız hemen e, iletişime geçebiliriz. Evet sevgili dostlarım, dileklerinizi tutun bakalım. Sizlerden istediğim tek şey e, bana doğru odaklanmanız. Ve videolarımı eğer beğeniyorsanız beğen butonuna basmanız artı abone olmanız yeterli olacaktır. Evet, şöyle göstereyim. Dileğimiz bu. on gün içerisinde yaşayabileceğiniz olaylar, güzel ya da çirkin olaylar neler olacak bakalım. Aşk, iş, sağlık, huzur, mutluluk hepsini baz alıyorum tabii ki. Neyse haliniz o çıksın falınızda, yıldızınız yüksek ve şansınız da bol olsun sevgili dostlarım. Evet. Şöyle yakınlaşalım güzel bir şekilde. Bakalım. Evet, şimdi enerjilerinizden başlamak istiyorum sevgili YouTube ailem. Arkadaşlar şimdi ben enerjilerinizden başlıyorum ve bu enerjileriniz aslına bakarsanız baş harfinde ya da orta harfleri de olabilir. İsmin içerisinde ya da soy isminde S harfi, A harfi, E harfi, e, M harfini net bir şekilde görebilmekteyim. Bu kişi yüzünden maalesef ki enerjileriniz biraz düşmeye başlamış ve bu düşen enerjileriniz maddiyatla alakalı değil de maneviyatla alakalı olduğunu görebildim. Yani e, maddi ve manevi sıkıntılarınız var, evet doğrudur ama ben maneviyatla alakalı olan sıkıntıların daha fazla olduğunu görebilmekteyim. Evet arkadaşlar, on gün içerisinde bir yüzleşme olacak. Bir yüzleşme e, olacak ki bu yüzleşmeyi aslına bakarsanız siz istiyorsunuz. Karşı taraf e, çok fazla böyle cesareti olmadığı için ya da size söylediği yalanlar ortaya çıkacağı için çok fazla da böyle istekli değil. Ama bir yüzleşme olacak, eminim ben bundan e, ve siz çağıracaksınız. Evet, yüzleşmeye e, hazırım, gelebilirsin ya da ben senin yanına geleceğim gibi e, konuşmalar yapacaksınız ve yüzleşmeyi gerçekleştireceksiniz.
Ve bu yüzleşmede karşı tarafın nasıl bir insan olduğunu ya da karşı tarafın yalanlarının olduğunu direktman o kişinin yüzüne karşı vuracaksınız. Yani size diyebilir ki e, aslına bakarsan ben bunları söylemek zorundaydım, söylemek durumundaydım, söylemeseydim daha kötü olabilirdi, pembe yalanlar söyledim ufak tefek diyebilir. Ama e, siz pembe dahil olsa, mavi dahil olsa bu yalanlar, siz yalana karşı insanlarsınız ve gerçekten e, şu şekilde e, bir yol bulmuşsunuz kendinize. Çok doğru bir yol bence. Bir tane yanlışta, bir tane yalanda tüm doğrularını götürebiliyorsunuz. Ama en güzeli bu. Çünkü siz hayattan tecrübeler edinmiş olan kişilersiniz. Ee, geçmişte bu şekilde yapmadığınız için daima e, iyi niyetleriniz suistimal olmuş ve hüsrana uğramışsınız. Bu şekilde olmaması için artık insanlara karşı gardınızı almış bir durumdasınız ve kişilerle nasıl e, ilgilenmeniz gerektiğini ya da nasıl davranmanız gerektiğini çok çok iyi biliyorsunuz. Yani kısaca e, bir özlü söz söyleyelim. Ne kadar köfte o kadar ekmek diyorsunuz. Açık ve net. Evet, devam ettiğimde ise e, şimdi arkadaşlar platonik misiniz bilmiyorum e, ya da bir kişide mi kaldı aklınız? E, aklınızda bir insan var ve bu insanla sanki bir türlü e, bu ilişki bir türlü e, bir yordamı bulunamamış, bir yolu bulunamamış, bir adı konulamamış olan bir ilişki bu. E, artık tükenmeye başlamışsınız yavaş yavaş. Hani olsa dahil artık istemiyorum diyebilirsiniz kendi kendinize. Çünkü karşıdaki insan bir sevgiliymiş gibi davranıyor. E, bir arkadaş gibi, bir kankin, kankinizmiş gibi. Yani ne yapmaya çalıştığını anlayamamışsınız. Ve bu insan çok zor bir insan. Yani ne istediğini bilmeyen, e, enerjileri durağan olmayan, sizi bir sevip bir nefret eden, sizi kendisine bir yakın görüp bir uzaklaştıran bir insan olarak görünüyor. Ve bu da sizin canınızı acıtmaya başlamış, sizi yormaya başlamış, tükenmeye başlamışsınız ne yazık ki. Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar, hani on gün içerisindeki falı bakıyoruz ya şu anda. on gün içerisinde bir iletişim olmayacak ama on günden sonra bir iletişiminiz olabilir. Çünkü bu insan e, sizi biraz böyle dengenizle oynamayı, dengenizi şaşırtmayı seven bir insan. Çünkü kendisinde bir denge olmadığı için sizi de dengesiz bir hale getirmeye çalışıyor. Ama e, yakın bir süre içerisinde, yakın bir süre zarfında daha doğrusu bu insanla bir konuşma yapacaksınız. Hani ben senin arkadaşın olamam. İstiyorsan sevgili olarak devam edebiliriz ama istemiyorsan da herkes yoluna baksın gibi e, bir konuşma yapacaksınız. Ama bu konuşmanın sonunun güzel bittiğini görebilmekteyim. Evet, e, bu insanın aklı sizde var arkadaşlar. Duyguları da sizde var ama bunu belli etmeye çalışmıyor. Fakat sizler akıllı kişiler olduğunuz için tabii ki de anlayabiliyorsunuz. E, lep demeden leblebi anlıyorsunuz tabii ki. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir şey söyleyeceğim. E, Şimdi bir insan var şurada. Ee, dediğim gibi biraz böyle egoist bir insan, e, tavırları ketum, kendisi ketum olan bir insan, burnu büyük, kendi beğenmiş olan bir kişi. Ama, ama, ama bir bağımlılığı olan bir insan bu. Yani bağımlılık dediğim şu arkadaşlar, e, kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Derdi ve sıkıntısı olduğu zamanlarda alkol alabilen bir insan ve e, hani böyle her gün değil de özel günlerde arkadaşları söylediğinde ya da gam kederi olduğunda alkol alabilen bir insan. Bu da bağımlılık değil aslına bakarsanız. E, alkole birazcık düşkünlük diyebiliriz biz bunun için. Ve bu insan içip içip sizi arayacak sevgili dostlarım. on gün içerisinde sizi içip içip arayacak. Çünkü her zaman ne derler? Ee, içtiği zaman bir insan kimi çok seviyorsa o aklına gelir ve doğruları o zaman söylemeye başlar. Hani zırvalıyor ya deriz bazen ama değil arkadaşlar. Gerçekten insanlar alkol e, içtiği zaman doğruları söylerler. Çünkü e, zihin çok fazla çalışmadığı için, bir durukluk yaptığı için ağzına gelen neyse direktman e, pat diye söyleyiverirler. Evet, evli olan arkadaşlarım, sevgili dostlarım, bir mahkeme açılmış, e, tek taraflı bir mahkeme açılmış ama sizin gönlünüz yok ayrılmaktan yana ya da karşı tarafın gönlü yok ayrılmaya. E, artık bir yolunu bulacaksınız, yani karşılık geleceksiniz, bir konuşma yapacaksınız ve bu konuşma neticesinde anlaşmalı bir şekilde ayrılık sağlayacaksınız. Evet, uzun sürmüş bu dava. E, uzun zamanlardan beri e, boşanmaya çalışmışsınız. Ama e, maalesef ki hep bir engel, hep bir köstek görünüyor burada. E, bu karşı tarafın yarattığı bir köstek, yani bir yokuşa sürme işi diyebilirim. Bu da sizin mutluluğunuzu ve özgürlüğünüzü istemeyen, artı kendi ayaklarınız üzerinde, e, üzerinizde durması, durmanızı istemeyen bir insan ve mal varlığıyla alakalı olarak bölüşme e, istemeyen bir kişi olduğunu da söyleyebilirim. Fakat bu dava açılacak ve sizin gönlünüz nasıl olmasını istiyor ise o şekilde olacak. Yani lehinize diyebilirim. Karşı tarafın aleyhine ve sizin lehinize demek istiyorum tabii ki. Arkadaşlarım, sevgili dostlarım, maddiyatla alakalı olarak baktığımda bir işbaşı görünüyor. yedi gün içerisinde yapacağınız bir iş başvurusu var. Ve o başvurudan iki gün sonra ya da bir gün sonra güzel bir iş haberi gelecek ya da on gün içerisinde gerçekten güzel bir işe başlayacaksınız. Bir dikiş tutturamamışsınız arkadaşlar. Olacak olan işiniz sekteye uğruyor. E, yap, yaptığınız bazı işler gerçekten e, ilk önce olur veriyorlar, ondan sonra olmaz diyorlar. Yani biraz böyle tıkanıklıklar var. Önünüzde tıkanıklıklar var açıkçası. Ve bu tıkanıklıklar sizi yormaya başlamış. Artık diyorsunuz ki yani bir şekilde bunu halletmem gerekiyor. Ee, geçmiş yıllardan gelen Ve sizin çocukluğunuzdan gelebilen, şöyle diyeyim, e, şimdi annenizde, anneniz size hamileyken ya da e, başka kardeşinize hamileyken bir e, sübyan büyüsü yapıldıysa eğer ki bu çocuklara yeli vurur. Yani bu ne demek olur ben size söyleyeyim. Anneniz e, birden fazla düşük yaptı ise ya da birden fazla e, yaşarken bir evlat kaybettiyse, hani doğduktan sonra bir evlat kaybettiyse bunlar hep sübyanın olduğuna dair e, belirtiler diyebilirim. Ve e, ölmeyen çocuklar için de şimdi sübyan yapıldı diyelim bir kişiye. Ve bu sübyan e, arkadaşlar evet ya çocuklarında vefat ya da e, yaşayan çocuklarında nasip kısmet eksikliği ve nasip kısmet bereket eksikliği, tıkanıklığı gözükür. Yani diyeceğim şu ki şu aralar bir tıkanma değil, sizin çocukluk çağından gelen bir tıkanmanız var. Ve bunu köklü bir çözüm olarak bir merhem yaptırmanız gerekiyor. Aksi halde şu anki tıkanıklık ilerleyen zamanlarda sizin çocuklarınıza da yansıyabilir. Çünkü bu yapılan pis bir şey, pis enerji diyelim, pis blokaj, e, nesilden nesile devam edebilen bir blokajdır. Bu sizin nasip kısmetinizle alakalı, illaki parayla alakalı değil, evlilik hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumlarınız diyebilirim. Yani devamlı yanlış giden, devamlı e, sağa giderken sola kayan bazı şeyler olabilir. Ve bu da e, sizin dediğim gibi böyle sıkıntılar yaşamanıza sebebiyet verebilir. Sevgili dostlarım, araştırmakta fayda vardır. Sevgili dostlarım, kariyerinizi çok fazla düşünüyorsunuz. Şu anda okuyan arkadaşlarım var ise atanacak mıyım, kendi mesleğimi yapacak mıyım ya da yükseliş var mı diyebilirsiniz. Sevgili dostlarım, şimdi görebildiğim kadarıyla <clears throat> Haziran sonu Temmuz'un başı, yani kış ayına girmeden evvel on günlük bakıyorum ama bunu istemişsiniz, o yüzden bakıyorum şu anda. E, Temmuz dediğim gibi e, Haziran'ın sonu Temmuz'un başı olarak görünüyor sevgili dostlarım. Ee, şimdi bir kariyerde yükselme yaratacaksınız. Mesleğinizi kendi mesleğiniz e, icra edeceksiniz. Okuma hayatınızda hiçbir şekilde sıkıntı gözlemlemiyorum. E, mezun olduğunuz işi yapacaksınız ve yükselmeleriniz söz konusu olacak. İşten yana hiçbir pürüz gözlemlememekteyim ve iş gücünüz tamamıyla toparlanabilecek. Sizler küllerinizden tekrardan doğacaksınız sevgili dostlarım. Görebildiklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, sevgili YouTube ailem, umarım soru işaretleriniz yanıtlanmıştır biraz da olsa. Umarım ki e, bakımımı beğenmişsinizdir. Eğer ki e, yaptığım açılımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız ve abone olmayı unutmayınız lütfen. Ee, sizlerden tek bir isteğim var. Abone olun ve beğen butonuna da basın arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Bireysel bakımlara bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.